Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina ve nebiyyina ve murabbina Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve alihi ve ashabihi ve ezvacihi ve etba'ihi ecmain. Kıymetli dostlar, kaldığımız yerden dersimize devam ediyoruz. El meshu alel curhi vel cebireti, yara ve cebire üzerine, yani sargı üzerine mesh konusu. Fein khâfe min curhin ve la satire aleyhi, eğer bir yaradan korkuyorsa, yani su vurmaktan korkuyorsa, ve la satire aleyhi, üzerinde bir setreden, yani sargı da yoksa ne yapacak? Nasıl abdest alacak? Gasala sahih bi aksal mümkün. Mümkün derece sağlam yerleri yıkayacak önce. Fela yetruku illa ma lev gaselehu taadde ilel curhi. Yani öyle bir yıkayacak ki, öyle bir yere kadar yıkayacak ki neredeyse böyle hani biraz daha gitse yarayı yıkayacak yani. Son noktaya kadar yıkaması gerekir. Son noktaya kadar yıkadı, yarada su değmemesi gerekiyor. O zaman ve yeteyemmemu li curhi fil vecihi vel yedeyni fi vakti cevazi guslil alili. Ve teyemmeme lil curhi ve teyemmeme madiymiş ya, ben de bunu mudari olarak okuyorum. Ne dedik burada? Yaranın en sınırına kadar yıkayacak. Ve teyemmeme lil curhi, yara içinde, yani o yıkayamadığı yara içinde ne yapacak? Fil vecihi vel yedeyni, el ve yüzde. Yani normalde teyemmüm zaten el ve yüzde yapılıyor. Yani normal teyemmüm alacak demek istiyor. Ne zaman el ve yüzde teyemmüm alacak? Fi vakti cevazi guslil alili. Yani yaralı yeri yıkama sırası geldiği vakit. Yaralı yeri yıkama sırası geldiği vakit teyemmüm edecek. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Benim kolum kırıldı. Sardılar kolumu. Şurada sargı var. Ne yaptım? Nasıl teyemmüm edeceğim? Ben önce niyet edeceğim. Bir. Niyetten sonra yüzümü yıkayacağım. Tabii sünnetlerini yaptım. Ağzıma burnuma suyu verdim. Yüzümü yıkadım. Ondan sonra sağ kolumu yıkadım. Sıra sol koluma geldi. İşte şimdi bu sol kolumu yıkayacağım ya. Bunu yıkamadan önce gidip teyemmüm ediyorum. Ya da şöyle de yapabilirim. Sol kolumdan sağlam yerleri yıkayacağım. Mesela şurası sargılı ya. Şu el tarafını, şu dirsek tarafını yıkarım, sağlam kalan yerlerini. Şurada da sargı var, orayı yıkayamadım. Ondan sonra gittim teyemmüm aldım. Geldim, teyemmüm aldım, geldim. Neresi kalmıştı? Sağ el yıkadım, sol eli yıkadım. Ondan sonra başımı meshettim, kulaklarımı meshettim, ayaklarımı yıkadım ve gittim namazımı kıldım.
Yani abdest esnasında o yaralı yeri yıkamaya sıra geldiği vakit gidip teyemmüm olması gerekiyor. Bu Şafii mezhebine göre. Ne dedik? Ve teyemmeme, bakın ve teyemmeme teyemmüm eder. Ne zaman? Fi vakti, şu vakitte cevazi guslil alil, hastalıklı ya da özürlü olan yeri yıkayacağı, yıkamaz zamanı geldiği vakit. Fel cunubu yeteyemmemu meteşâ'e. Cenabetli olan kişi yeteyemmemu meteşâ'e. Cenabetli ise istediği zaman teyemmüm eder. Yani isterse yıkanmadan önce, isterse yıkandıktan sonra. Çünkü burada tertip söz konusu değildir ama abdestte tertip söz konusudur. Vel muhdisu abdestsiz ise la yentakilu an udvin, bir azadan diğer azaya intikal edemez, geçemez. Hatta yükemmile guslen ve teyemmumen, ta ki o azanın gusül ve teyemmümünü tamamlayana kadar. Eğer sadece gusülse gusül yapar zaten. Artı onun için, yani yara o azadaysa onun için hem guslünü hem de teyemmümünü tekmil etmesi, tamamlaması gerekir. Ama bir de şu var. Mukaddimen meşe'e. İstediğini önce yapabilir. Yani mesela az önce örnekte söylediğim gibi sol elimde yara vardı ya. Şimdi sol elime geldiğimde ilk başta teyemmüm edip mi elimi yıkayacağım yoksa önce elimi yıkayıp sonra mı teyemmüm edeceğim? Bu konuda diyor ki istediğini yapabilir. İstediğini yapabilir. Ama evla olan önce teyemmüm edip sonra elini yıkamasıdır. Niye? Kitapta diyor ki eğer teyemmüm etmişse elinde toprak toprak varsa sonra yıkarsa o toprak gider diyor, daha iyi olur. Onun için önce teyemmüm sonra yıkama tavsiye ediliyor. Şimdi buraya göre dedik ki bir elimde yara var değil mi? Bunun için teyemmüm aldım. Bir de diyor ki fein curiha udvahu. Peki iki tane yarası varsa, bir tane de yüzünde varsa mesela gözünde yüzünde feyeteyemmemani, iki tane teyemmüm eder. Bu mantığa göre. Yani ne yapacağım bu sefer? Niyet ettim. Niyetten hemen sonra teyemmüm almam lazım ya da yüzümü bir parçasını sağlam yeri yıkadıktan sonra teyemmüm aldıktan sonra sağlam yerleri yıkadıktan sonra giderim teyemmüm alırım. Çünkü yüzümün kalan parçasını yıkayamadım, yara vardı. Bir bölümünü yıkadım. Yıkayamadım yer için gittim teyemmüm aldım. Geldim, ne oldu? Yüzü yıkadıktan sonra sağ kolumu da yıkadım. Bu sefer sol kolumda yara var. Sol kolum için de ikinci sefer gidip teyemmüm alırım. Yani iki yara varsa, iki tane de ayrı yerdeyse iki defa teyemmüm etmesi gerekir diyor İmam Şafii rahimehullah. Yani Şafii mezhebine göre. Ve la yecibu meshul curhi bil ma'i.
Ve in lem yadurhu. Çok güzel. Yani İmam Azam'a göre ne yapar bu kişi? Eğer cabiresi yoksa, mesela abdest alacak kişi eğer oraya suyu vuramıyorsa ama suyla meshedebiliyorsa, yani sadece suyu böyle elini ıslatıp başı meshettiği gibi şöyle suyla meshedebiliyorsa orayı mesheder. Teyemmüm etmez İmam Azam'a göre. O yara bütün abdest azalarını kapsamıyorsa. Ama Şafii de özellikle onu söylüyor. Diyor ki su o abdest yarasına, yani o yara yıkanması gerekiyor ya, gusül farz, mesh değil. Dolayısıyla gusül değil de biz mesh yapalım. Diyor ki ağrımazsa, zarar vermezse dahi mesh etmesi gerekmez. Yani mesh gerekmiyor. Eğer gusül yapabiliyorsa gusül yapar ki yapamıyor zaten, ondan teyemmüm ediyor. Yaparsa ne ala zaten teyemmüm de etmez. Eğer gusül yapamıyorsa mesh etmesine gerek yok. Onu suyla mesh etmesine gerek yok. O su ona zarar vermese de. Evet, burası ayrı bir bilgidir. Onu da söylemiş olalım. فَاِنْ كَانَ الْجُرْحُ عَلَى عُضْوِ التَّيَمُّمِ وَجَبَ مَسْحُهُ بِالتُّرَابِ. Şimdi eğer abdest azasında değilse, eğer mesela yara ayakta ise biz teyemmüm ederken ayaktaki yarayı toprakla meshetmiyoruz zaten. Suyla da meshetmedik. Sadece elimizi yüzümüzü meshettik. O kadar teyemmüm olarak. Ama diyor ki فَاِنْ كَانَ الْجُرْحُ عَلَى عُضْوِ التَّيَمُّمِ, eğer yara teyemmüm azasındaysa, az önce verdiğimiz örnekte elinde ya da yüzünde ise, ki zaten teyemmüm azaları el ve yüzdür. Vecebe meshu bitturabi, bu durumda teyemmüm ederken onu toprakla meshetmek vacip olur. Çünkü teyemmüm orada orayı meshediyoruz zaten. Fein ihtace li asabetin, biz ne dedik? Eğer yara kapalı değilse, yani üzerinde bir sargı yoksa. Diyor fein ihtace li asabetin, eğer bir sargıya ihtiyaç varsa, ev lusuqin ev cebiretin, ya da işte bir sargı dediğimiz ne diyeyim, yara bandı. Yara bandına ya da işte bir sargıya, bir işte ne diyelim ona, bir bandaja falan lazım geliyorsa, yani gerekiyorsa vecebe vad'u ala tuhrin, onu abdesti koyması vaciptir. Yani abdesti koyması gerekir. Vele, onu abdesti koyacak. Vele yesturu, ve örtmeyecek. Yani yaparken o sargıyı da özellikle illa ma la budde minhu, ancak o sargının yarayı saracağı kadar. Yani şöyle, şurada yara var. Şöyle göstereyim ekranda. Şurada bir yara var. Mesela ne kadardır? Şu parmağım kadardır. Ben buraya en fazla ne kadar yara bandı kullanabilirim? Biraz yarayı kapatacak kadar bir parmaktan daha fazla. Ama mesela şöyle etrafına saramam. Yani Şafii'ye göre. Sarırsam bile o yerleri açıp yıkamam lazım. Niye? Çünkü yara tek burada ve oraları sarmamam gerekiyor. Diyor ki sadece yarayı örtecek kadar bir sargı kullanmam lazım. Ya da bir bandaj kullanmam gerekiyor.
Fazla kullansam olmaz diyor. Fe in khâfe min nez'iha, eğer onu kaldırırsa, yani eğer mesela abdest alacağı zaman bu yarayı yıkayacağım ya o etrafını, ya da o bandı kaldırmam lazım ya da kaldırmamdan eğer bir zarar söz konusuysa vecebel meshu aleyha kulleha bil ma'i ma'a gusli sahihi ve teyemmumi kema tekaddeme. Eğer ben o yara bandını sökersem ve söktüğüm takdirde o yara efendime söyleyeyim şey olacaksa, zarar görecekse o zaman vecebel meshu aleyha kulleha bil ma'i. Bu takdirde o sargıyı suyla meshetmem lazım. O sargıyı elime aynı başımı meshediyorum ya, aynı şekilde elimi ıslatıp şöyle üzerinden meshederim. Hepsini suyla meshederim. Neyle birlikte? Ma'a gusli sahihi, sağlam yerleri yıkamakla birlikte. Ve teyemmumi, teyemmüm keme tekaddeme, geçen şekilde yani yukarıda söylediğimiz gibi teyemmüm de yapar. Yani o yaraya geldiği zaman orayı mesheder. Yıkayamadığı için, açamadığı için yarayı meshettikten sonra ayrıyeten teyemmüm eder. Ondan sonra kaldığı yerden devam eder. Fe in kânetil cebiretu fi gayri udvi teyemmüm diyecek herhalde. Udvi teyemmumi lem yecib meshuha bitturab. Diyor ki eğer sargı teyemmüm azasında değil ise, ayaktaysa, ayakta zaten başka bir şey kalmıyor yani, ya yüzdür ya ayaktır ya koldur. Ayakta ise bu durumda teyemmüm esnasında onu toprakla meshetmeye gerek yok. Yani ayağımda sargı var, ben teyemmüm ederken bir de o yaranın olduğu yeri de bir meshedeyim demeyecek. Çünkü teyemmüm azaları iki tanedir, yüz ve ellerdir diyor. Onu söylüyor. Fe in arada en yusalliye fardan ahara lem yu'idil cunubu guslen. Şimdi ben abdest aldım, az önce söylediğimiz gibi abdest aldım. Yaralı azaya gelince teyemmüm ettim. Sonra kaldığım yerden tamamladım. Ondan sonra vakit çıkınca bir daha teyemmüm etmem gerekiyor. Peki cünüp isem tekrar yıkanmam da gerekiyor mu? Hayır. Cenabetli kişi tekrar yıkanmasına gerek yok. Zaten o teyemmüm o farzın yerine geldi. Ve kezel muhdisu, abdestsiz kişi de abdest için abdest aldı, teyemmüm etti. Vakit girdikten sonra yeni teyemmüm etmesi gerekiyor. Tekrar gidip abdest almasına gerek yok. Sadece teyemmüm etmesi yeterlidir. Sadece teyemmüm. Eğer abdesti bozulmamışsa, abdestli ise vakit girdiği için sadece teyemmüm etmesi yeterlidir. Tekrar abdest almasına gerek yoktur. Vakile yaghsilu ma ba'de alilihi. Bir kile göre tabi bu kildir. Yani buna göre amel edilmiyor şu anda.
Bir kıle göre teyemmüm eder ve teyemmümden sonra da hastalıklı olan, mesela kolunda yara varsa kolundan sonraki azalarını yıkar. Mesela kolundan sonra ne kalıyor? Ayaklar kalıyor. Elinin sağlam yerlerini ve ayaklarını yıkaması gerekir bir kile göre. Ama sahih görüşe göre ya da muhtemet görüşe göre abdestlidir. Vakit çıktı. İkinci bir vakitte namaz farza duracak. Yani feyn araden yuse fardan ahar, bir başka farz yapacağı zaman sadece teyemmüm etmesi yeterlidir. Cenabet için duş almaz. Zaten o duş alıp teyemmüm etmişti. Ona tekrar duş gerekmiyor. Cenabetli olan kişi duş alması ya da abdestli olan kişi abdest almasına gerek yok. Sadece teyemmüm yeterlidir. Ve in vudi'a bila tuhrin veceben nez'u. Şimdi biz yukarıda ne dedik? Dedik ki eğer sargı koyulması gerekiyorsa bu kişi sargıyı abdestli koyması gerekiyor. Eğer diyor sargı abdestsiz konulmuşsa veceben nez'u, o sargıyı vaciptir çıkarıp abdest alıp temiz bir şekilde koyması gerekiyor. Ancak fe in khafe, ya bu sargı sarıldı, doktora gittik sardı, acilde sardılar. Ben de bunu çıkaramam, çıkarsam bile zarar vereceğim ve yara zarar görecekse, yani fe in khafe, bu kişi onu çıkarmaktan korkuyorsa fe'ale mâ tekaddeme ve huve âtimun, bu kişi geçen şekilde yani yukarıda geçtiği gibi abdest alır. Hani ne dedik? Eğer abdest teyemmüm azasındaysa ve sargılıysa ne yapacaktı? Abdest alacaktı. O yara mahalline geldiği zaman cabirenin olduğu, yani sargının olduğu yerin dışındaki sahih yerler, sağlam yerleri iyice yıkar. O sargının üzerine elini mesheder. Ondan sonra teyemmüm eder. Ondan sonra gelir kaldığı yeri devam eder. Bu şekilde abdest alır. Ve huve atimun, ancak bunu abdestsiz koyduğu için günahkar olur. Yani günahkar olurdan maksadı da zaten ve yu'idus sala, burada da söylüyor. Namazı da tekrar iade eder. Eğer teyemmümü abdestli koymuş olsaydı ve teyemmümü de doğru dürüst yapıp hani normal yapmışsa o zaman namazı iade etmesi gerekmezdi. Ancak bu şekilde yaptığı için iade etmesi gerekiyor. Ve la yu'idu inudu ala tuhrin, eğer abdestli koymuş olsaydı diyor, abdestli koyarsa o namazı tekrar iade etmez. Ve lem yekun fi a'dayt teyemmüm. Yani şuradan anlaşılan da eğer yara teyemmüm azalarındaysa her halükarda o namazı kaza eder.
Ne zaman kaza etmez? Bir, eğer onu abdestli koymuşsa, yani o sargıyı, sargılı bir bölüm varsa, bandajlı bir bölüm varsa, o bandajı, sargıyı abdestli koyacak bir. İkincisi teyemmüm azasında olmayacak. Yani yüzünde ve elinde olmayacak. Demek ki elinde ve yüzünde olsa, abdesti de koysa fark etmez. Çünkü teyemmüm azası olduğu için yine iade edecek namazı. Kısacası Şafii mezhebine göre yüzünde ve kolundaysa her halükarda bu insan iyileştikten sonra, o sargıyı çıkardıktan sonra o sargılı kıldığı namazlarını iade etmesi gerekir. Bazen biz bunu söylediğimizde arkadaşlarımız diyor ya hocam zaten kılmışım niye iade edeceğim? Şafii'ye göre iade etmen gerekiyor. Eğer abdest azalarında değilse, abdesti koymuşsa, mesela ayağındaydı ve abdesti koymuşsa ne ala? Bu sefer de ne yapacak? O sargı fazla yer kapsamayacak. Yani o saran kişiye diyebilirsiniz, alçıyı biraz sınırlı koyun. Çok fazla sahih, sağlam, sağlıklı olmayan, yani kırık olmayan yere çok taşırmayın. O şekilde ona dikkat edilmişse o zaman abdesti koyulmuş ve çok sağlam yere de gereksiz yere de sargı yapılmamışsa o yer yıkanır. Yıkanılmayan yerler için de ayrıyetten teyemmüm edilir ve namaz iade edilmez diyor. Ve la men teyemmeme li maradin ev curhin bile satirin. Evet. Biz ne dedik? Ve la yu'idu, iade etmez namazı. Kim iade etmez? İşte abdesti koyan kişi ve teyemmüm azasında olmayan yine iade etmez. Yani ve la yu'idun üzerine atfetmiş. Ve la men teyemmeme li curhin ev li maradin ev curhin bila satirin. Yani hasta olduğu için teyemmüm etmiş adam. Su bulamadığı ya da yaradan dolayı değil. Adam zaten su bulamayan da iade etmez de. Mesela adam hasta. Doktor diyor ki kardeşim sen su kullanamazsın ya da kesin kullanırsa zarar görecek. Bu kişi de teyemmüm etmişse yine namazı iade etmez. Ya da üzerinde alçı olmayan, üzerinde sargı olmayan, bandaj olmayan açık yaradan dolayı sağlam yeri yıkamış, onun yerine teyemmüm etmiş. Bu kişi yine teyemmüm ettiği için tekrar iade etmez. Yani kısacası kim iade eder? Eğer abdest teyemmüm azasında olup ve sargılı ise ya da teyemmüm azasında değil ama sargıyı abdestsiz koymuşsa bu kişi iade eder.
Evet, ne dedik? Hastalıktan ya da açık yaradan dolayı, yani sargılı olmayan yaradan dolayı abdest ve teyemmüm eden kişi iade etmez namazını. İlle men bicurhihi demun kethirun. Ancak şöyle bir istisna var. Yakhafu min guslihi feyu'idu. Yara mahallinde çok kan var. Yani yaralanmış, o yaranın etrafında da bayağı kurumuş kan, böyle bayağı bir kan var, birikmiş, kurumuş orada. Yakhafu min guslihi, yıkarsa da yara zarar görecek, acı çekecek, efendime söyleyeyim işte yaralanacak, tekrar kanayacak vesaire, yıkayamıyorsa ve çok yarasında kan varsa bu kişi teyemmüm de alır, abdest de alır ve daha sonra bu kandan dolayı namazı tekrar kılması gerekiyor. İade eder. Evet. وَلَوْ خَافَ مِنْ شِدَّةِ الْبَرْدِ مَرَضًا مِمَّا تَقَدَّمَ. Şimdi biz yukarıda bazı sebepler saydık. Onlara ek olarak çok soğuktan dolayı, çok soğuk. Mesela burada belki fazla yok ama mesela belki başka ülkelerde eksi 50'leri buluyor. Maradan mimme tekaddeme, geçen saydığımız hastalıklardan bir hastalıktan dolayı korkuyorsa, yani ölümcül bir hastalık, azasını kaybedecek, eli felç olacak, çok aşırı derecede zarar görecek, çok korkulu bir hastalığa yakalanacak gibi bir hastalıktan korkuyorsa. Niye korkuyor? Soğuktan dolayı. Çok soğuk, suyu da kullansa mahvolacak, yani hasta olacak. وَلَمْ يَقْدِرْ عَلَى تَسْخِينِ الْمَاءِ. Suyu da ısıtmaya gücü yok. Yani suyu ısıtamıyor, ısıtacak imkanı yok. Ya odun yok, ya işte ısıtıcı yok, ya efendime söyleyeyim suyu da ısıtamıyor ve o soğuk suyla abdest alsa donacak yani. Kesin donacak öyle bir korku varsa. Ve tetfiyeti udvin, suyu ısıtmaya gücü yok. O abdest aldıktan sonra ısınacak bir yer yoksa bu kişi ne yapar? Teyemmeme ve eade. Bu kişi ne yapar? Teyemmüm eder ve daha sonra namazını iade eder. Yani kısacası çok soğuktur. O soğukta abdest alırsa hastalanacağını kesin biliyor. Donma tehlikesi var, hastalanma, ölme tehlikesi var, azasını kaybetme tehlikesi var. Suyu ısıtamıyor, ısınacak bir yer bulamıyorsa bu kişi ne yapar? Hemen orada teyemmüm eder. Ancak daha sonra bu namazı da iade eder. وَمَنْ فَقَدَ مَاءً وَتُرَابًا. Arkadaş bu adam ne yapacak şimdi? Bu adam suyu da bulamıyor, toprağı da bulamıyor. Ne su var, ne toprak var.
Yani düşünüyorum da mahkumlar olabiliyor değil mi? Adam mahkumdur. Su yok, verilemiyor. Ya da öyle bir yere geldi ki özellikle bugün her taraf bina olmuş falan. Toz toprak falan da yok, toprak da yok, su da yok. Veceben yusalliyel farda vahdehu. Bu kişi ne yapar? Teyemmüm yok ya zaten, şey yok yani teyemmüm alamıyor, su bulamıyor. Bu sadece farzı kılar, vaciptir yani. Niye? Vakte hürmeten. Vakt içinde, bu vakti hürmeten namazı ne yapar? Kılar. Ve yu'idu iza vecedel ma'e, bu kişi suyu bulur bulmaz o kıldığı yani teyemmümsüz ve susuz kıldığı o namazı, abdestsiz kıldığı namazı tekrar iade eder. Ne zaman? Ve yu'idu iza vecedel ma'e ev turab. Yani suyu ya da toprağı bulur bulmaz bulduğu anda ne yapar? O kılmış olduğu namazı iade eder. Haythu yusqitu teyemmumul iadete fela yu'idu iza vecede turaben fil hadari. Şimdi burada ayrı bir cümle söylüyor. Mesela bu söylediğimiz şeyler hep mesela dışarıda, seferde olduğu zaman diyor. Haythu yusqitu teyemmumul iade, teyemmümle kılmış olduğumuz namaz iadeyi düşürüyorsa, yani iade gerektirmiyorsa, mesela suyu bulamamıştı, hani yukarıda söyledik, dağdadır, şuradadır, oraya koştu, buraya koştu, suyu bulamadı, namaz kıldı, o iade etmesi gerekmiyor değil mi? Diyor ki iade edilmeyen yerlerde فَلَا يُعِيدُ اِذَا وَجَدَ تُرَابًا فِي الْحَضَرِ, aynısı diyor, misafir olmayan, çölde olmayan kişiler içinde, yani misafir olmayan kişi için de geçerlidir. Yani evdedir değil mi? Mesela evdeyiz, olabiliyor değil mi? Su bulamadık, elektrik, su gitti. Oraya gittik yok, marketlerde su bulunmuyor falan. Aynısı evde olan kişi suyu bulamıyor ve evde olduğu halde teyemmüm ediyorsa bu kişi de ne yapmaz? Namazı kılar, teyemmümle kılar ve iade etmez. Yani kısacası çölde gerçekleşen, yani çölde ya da seferde bulunamayan su evde de bulunamazsa evde de teyemmüm eden kişi aynı şekilde o da iade etmez diyor. Vacibatü teyemmumi, teyemmümün vacipleri. Burası biraz gidiyor. Sünnetlerine gelelim mi, burada kalalım mı Sinan?
Hocam siz nasıl uygun görürseniz sıkıntı yok.
Saat geç oluyor. Şu anda saat 11'e doğru gidiyor. Yani 11'e 10 var benim burada. 48 geçiyor. Bence bugünlük buraya kadar yeterli olsun. İnşallah bir sonraki dersimizde buradan devam ederiz.
Tamam olur inşallah. Kayıttan sonra bu cebirle ilgili soracağım birkaç